Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor İlayda bir değişti, pir değişti. Evlendikten sana bir haller oldu. İsmail Balaban'ın biricik aşkı öyle bir hale geldi ki. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'un iki bin yirmi bir sezonunda adını duyuran İlayda Şeker'in son halini görenler tanıyamadı. Bir değişen ama pir değişen İlayda Şeker'e hayranları ise evlendikten sonra sana bir haller oldu yorumlarında bulundu. Survivor iki bin yirmi bir şampiyonu olan İsmail Balaban'ın biricik aşkı öyle bir hale geldi ki. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor iki bin yirmi bir döneminin bitimiyle birlikte İlayda Şeker ve İsmail Balaban bir gece kulübünde el ele görüntülenmişti. İkili uzun süre birbirlerine olan aşkını sosyal medyadan duyurmamıştı ama İlayda Şeker en sonunda sessizliğini bozmuş ve İsmail Balaban'ın sevgilisi olduğunu duyurmuştu. Şimdi ise İlayda Şeker öyle bir değişim yaşadı ki, görenler neye uğradığını şaşırdı. İşte merak edilen tüm detaylar. Sosyal medya üzerinden bir paylaşım yapan İlayda Şeker, hayranlarının kendisine gelen sorularını tek tek yanıtlamıştı. İlayda Şeker'e bir takipçisi tarafından kaç senedir evli oldukları ve düğün fotoğraflarının olup olmadığı sorulunca, İlayda Şeker ise bomba bir açıklamada bulunmuş ve evleneli yaklaşık bir sene oldu. Fotoğraflardan size bir albüm yapacağım sözlerini dile getirmişti. Şimdi ise İlayda Şeker'in değişimi şok içerisinde bıraktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Instagram hesabını aktif bir biçimde kullanan İlayda Şeker, görenlerin dikkatini üzerine çekti. Mavi bir pantolon ve beyaz bir tişört giyerek yapmış olduğu paylaşımda, yüzündeki estetiklerle şok eden İlayda Şeker, gündemi salladı geçti. Sarı saçlarıyla ve tarzıyla dengeleri değiştiren İlayda Şeker'e sosyal medya kullanıcıları ise evlilik sana yaramış, evlendikten sonra çok değişmişsin be İlayda yorumlarında bulundular. Şimdilerde sevgilisi İsmail Balaban'la Antalya'da olduğu bilinen İlayda Şeker, sosyal medya üzerinden paylaşımlar yaparak hayranlarına hayatı hakkında bilgiler veriyor. Sizler İsmail Balaban'ın biricik aşkı İlayda Şeker'in değişimi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.